Merhabalar arkadaşlar, Teknopedi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hangi teknolojiyle çizildiği bilinmeyen, tarihi çok eskilere dayanan Nazca çizgilerinden bahsedeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım. Nazca çizgileri Güney Peru'daki Nazca çölünde bazı canlı biçimlerini ya da çeşitli geometrik biçimleri betimler tarzda yere çizilmiş ve bazıları da kilometrelerce uzunlukta olan çizgilere verilen genel adlar. Çizgilerin çizildiği ya da kazındığı zemin demir oksitin gri rengini kazandırdığı çakıllarla kaplıdır. Düz çizgi, üçgen, sarmal, kuş, maymun, köpek, örümcek, çiçek ve benzeri biçimler çok büyük olduğu için yerden bakıldığında anlaşılmaz. Fakat çok yüksekten bakıldığında net bir şekilde görülebilir. Bu yüzden bazılarının biçimleri uydu fotoğraflarından daha belirgin görülmektedir. İlk Nazca çizgisi 1926'da keşfedilmiştir. Bunları kimin ne zaman çizdiği bilinmemekle birlikte 12. yüzyıldaki İnka uygarlığından daha eskileri olduğu bile bilinmektedir. Milattan önce 200 ile milattan sonra 700 yılları arasında tarihlendirilenleri vardır. Bazılarının takvim ya da gökbilimle ilişkili olduğu, bazılarının ise doğa ayinlerinin bir parçası olarak yapıldığı sanılmaktaysa da ne amaçla yapıldıkları hakkında kesin bir veri elde edilememiştir. Bölgenin aşırı kurak iklimi bu çizgilerin bugüne değin bozulmadan kalmasında yardımcı olmuştur. Nazca çizgilerinin yüksekten bakılmaksızın muntazam bir şekilde çizilmeleri kimilerine göre olanaksızdır. Buna ek olarak figürler arasında yer alan 3 parmaklı 7 el figürü, 7 ayaklı kafa figürü ve uzaylıyı andıran bir insan figürü de bu işaretlerin o zaman teknolojiye sahip olmayan bu ırk tarafından değil, uzaylılar tarafından yapıldığı tezini ortaya atıyor. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Gitmeden önce tam buradaki linki tıklarsanız çözülememiş 5 cinayet vakasına ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.